Çok ciddi bir tehdit, çok hızlı bir şekilde yayılır. Her yirmi dakikada bir bölünür. yirmi, kırk, kırk, seksen, seksen, yüz altmış, yüz altmış, üç yüz yirmi olur. Çok hızlı bir şekilde artış gösterir. Birkaç saatte müdahale etmek gerekir. Bakteriyemi görülür. Yani artık kana karışır salmonella. Onun sonucunda da septisemi ve organ yetmezliğiyle bu vaka artık ölüm olarak yazılır. Salmonella bizim gıda güvenliğinde en öncelikli olarak dikkat ettiğimiz beş bakteri arasında gelenlerdendir kendisi. Çok ciddi etkileri vardır gıda güvenliği açısından. Bunun sonucu tedavi edilmediği takdirde ölüm olabilir. Ciddi de etkileri vardır tedavi aşamasında. Salmonella bağırsakta hayata tutunur. Orada istediği sıcaklık, nemi ve besini elde eder. Oradan dışkı yoluyla dışarı çıktığında artık çoğalmaya ve yayılmaya başlar. Bunun hayatta tutunma stratejisi budur. Oradan sonra e, döngülerle beraber bu enfeksiyon döngüsü olabilir, fekal oral döngüler olabilir, çapraz kontaminasyonlar olabilir. Buradan da yayılmaya başlar. Ondan sonra e, gıdaya bulaşı olduğunda gıdalarda da işte riskli gruplar dediğimiz tavuk, et, süt, yumurta, bunların iyi pişmesi e, gerekir. Bu tehlikeden arındırmak için. Gıdalar vasıtasıyla olabilir, e, insandan insana da bulaşabilir enfeksiyon döngüsüyle. E, oral bulaşmayla da bulaşabilir. Hayvanlar kesildiğinde ya da hayvandan işte ne elde ettiğimize göre yumurta, süt, işte et. Et kesildiğinde bunu uzmanlar çok sık söyler, meslektaşlarımız da çok sık söyler. Hayvan kesildiğinde işte dışkısıyla ya da atıklardan hemen uzaklaştırılır. Buradaki çapraz kontaminasyonu yok etmek için. Yumurta, sütte de bu problem var. Özellikle çiğ süt çok ciddi risk içerir, barındırır. Yumurtada da mesela yumurta yaptığınızda oradaki kontaminasyonu yönetmeniz gerekir. Evde yumurtayı kabuğuyla temas ettiğinizde, kırdığınızda, kırdıktan sonra elinizi yıkayıp ondan sonra prosese devam etmeniz gerekir. Bu bir e, personel ve insan hijyeni dikkat edilmesi gereken e, durum. Çapraz kontaminasyon, bunları kontrol altına almak, oradaki hijyenik prosedürleri e, yerine getirmek gerekir. Bir de işte e, enfeksiyonu devam eden insanlardan da uzak durmak gerekir. Ee, özellikle bu Afrika ülkelerinde, Orta Doğu'da da var, Afrika ülkelerinde işte tuvalete erişemeyen e, kitlelerin, toplumların olduğu yerlerde e, ciddi bir sorundur aslında.
Şimdi kafes yöntemindeki oradaki e, tavuk popülasyonu e, çok daha fazla. Normal e, gezen tavuk ya da diğer alternatif yöntemlere göre çok daha fazla. Oradaki hijyenik yön, e, prosedürleri, e, temizlik talimatlarını ya da diğerlerini kontrol etmek oldukça zorlaşıyor. Şöyle bir e, şey de var. E, bu insanın yönettiği e, tarafı, hijyenik tarafı. E, diğer tarafında da şimdi kafes yönteminde e, tavuklar e, strese girebilir, stres altında olabilir. E, stres altında olunca da bağışıklığı düşebilir. Burada enfeksiyona daha duyarlı hale gelebilirler. Diğer tarafta bu risk daha az oluyor. E, stres daha düşük oluyor. Stres daha düşük olduğu için bağışıklık daha güçlü oluyor ve enfeksiyonlara karşı daha az duyarlı hale geliyorlar. Kafes yönteminde sıcaklık, nemi kontrol etmek daha da zorlaşıyor aynı zamanda. Bu salmonella için aslında aradığı bir şey. Yani onun için bir nemli ortam. beş ile kırk yedi derece arasında uygun bir sıcaklık ve besin olması Ee, onun için çok yeterli ve çok aradığı bir ortam. Orada çok hızlı bir şekilde e, büyüyebiliyor. Bir de kafes yönteminde hangi tavuğun e, nasıl beslendiğinin e, gözetilmesi mümkün değil. Diğer yöntemlerde yine biraz daha biliyoruz e, az çok. Yani hayvanın doğal hareketlerinden, doğal davranışlarından işte beslenip beslenmediğini, hasta tavır sergileyip sergilemediğini yine gözlenebiliyor ama kafes yönteminde o kadar kalabalıkta, o kadar sıkışık bir düzende bunu şey yapmak mümkün değil. Ya orada saatleri var ya da düzenleri var. O saat bittiğinde kimin yediği, kimin yemediği, kimin hasta davranış sergileyip sergilemediği çok önemli değil aslında. Hayvan refahı zaten son dönemlerde özellikle konuştuğumuz ve Avrupa Birliği'nin müktesebatında da kendine yer bulan, son dönemde bununla ilgili ciddi çalışmalar yapılan bir konu. Tabii hayvan stresi gıda güvenliği için çok büyük olumsuzluklar yaratabilir. Çok ciddi bir tehdit, çok hızlı bir şekilde yayılır. Her yirmi dakikada bir bölünür. yirmi, kırk, kırk, seksen, seksen, yüz altmış, yüz altmış, üç yüz yirmi olur. Çok hızlı bir şekilde artış gösterir. altı ile yetmiş iki saat arasında belirtileri ortaya çıkmaya başlar. Bir karın krampları başlar. Bunlar ciddi karın kramplarıdır. İshal, ateş, bulantı bunları takip eder. Tedavi edilmesi gerekir. Bunlar risk grubu dediğimiz özellikle hamile, yaşlı ve çocukları çok hızlı bir şekilde, belki müdahale edilemez hızlı hızlı bir şekilde etkiler. Tedavi edilmediğinde bakteriyemi görülür. Yani artık kana karışır. Onun da tedavi edilmediğinde bunlar bir haftalık süreçte artık tamamlar. Yani bu dediğim bir hafta içerisinde gerçekleşir artık. Birkaç saatte müdahale etmek gerekir. Bakteriyemi görülür. Yani artık kana karışır salmonella. Onun sonucunda da septisemi ve organ yetmezliğiyle bu vaka artık ölüm olarak yazılır.
Yani bir kafes yumurtasına dokunduğumuzda ve elimiz